Ne zaman ünlü biri ölse aklımıza diyoruz ki işte kalp krizi varmış, ihmaller varmış, inme varmış, ihmaller varmış, ambulans geç geldi, ambulans yoktu.
Tabii, bravo. Tabii.
Ya biz balık hafızalıyız. Bir şöyle bir silkelenelim.
Kesinlikle.
Metin Arolat öldü sahnede.
Evet.
Tabii daha yeni ya.
Aynı şekilde.
Ne çabuk unuttuk onu.
Tabii canım. Öyle.
Ya arkadaşlar, şimdi bir konser, nerede verirsen ver, böyle güzel ünlü bir sanatçının konseri. Yapan arkadaş ya da düzenleyen organizasyon para kazanmıyor mu?
Kazanmaz olur mu?
Kazanıyor. Peki oraya diyelim ki 500 kişi geldi, 700 kişi geldi, 300 kişi geldi. Neyse rakamı bilmiyorum. Ya Volkan Konak değil de oradaki herhangi bir Ahmet Bey de kalp krizi geçirebilirdi.
Tabii canım, oradaki müşteri de, personel arkadaşlar, servis yapan da hepsi.
Siz ya benim insanım Amerika'daki insandan daha mı değersiz? Amerika'da bugün böyle organizasyonlarda kapıda mutlaka ambulans olur. Ya para da vermeyin ya. Devlete rica etsen, devlete desen ki ya burada büyük bir organizasyon var. 112'den bana bir tane ambulans en azından, ya da Kıbrıs'ta olmuş. Kıbrıs Sağlık Bakanlığı'na dersin ki ya kardeşim varsa imkan yoksa ben ayarlayayım. Büyük bir para da değil.
Ya hocam çok zor bir şey yani.
Bak büyük bir maliyet de değil.
Ya.
Bu niye önemli Hakan? Böyle hastalarda saatler o kadar kıymetli ki, dakikalar o kadar kıymetli ki. Şimdi
Hatta saniyeler, saliseler.
ben görüntülerde gördüğüm kadarıyla söyleyeyim.
Evet.
Tabii ki ben kesin ölüm sebebi şudur budur.
Evet hocam.
Tabii ki varsayım üzerine konuşacağım.
Tabii yüzeysel varsayımdan çıkıyoruz yola.
Tabii kesin sonuç adli tıp verecek.
Eyvallah hocam.
Peki neler olabilir? %80-90 bir kalp krizi. Doğru. Birden ana damarın biri tıkanmıştır. Kalbi pat diye durmuştur. Dikkat edersen şuuru birden gidiyor.
Düşüşü zaten bir anda gidiyor.
Evet.
Şuuru birden gidiyor ve bayılıyor.
Hocam özür dilerim. Öncesindeki hal, tavır ve hareketlerinden bir çıkarsama yapar mısınız?
Şimdi
Onu isteyelim de rejiden bence bir versinler de o son anları.
tabii ki izleyerek konuşalım tabii ki.
Tamam. Önceki hali sinyal veriyor anladığımız kadarıyla zaten. Şimdi bu kulisteki canlı kanlı hali hocam. Burada işte bir hayranıyla evet evet.
Espri yapıyor canım burada, hatta gayet iyi. Bu değil.
Evet ben de diyor senle diyor fotoğraf çektirmek istiyorum diyor.
Heh, bu benim dediğim.
Burada mesela zorlandığını hissettik biz. Siz de bir hekim olarak görüyor musunuz?
Bir terliyor, burnunu siliyor. Bak bu.
Şimdi burada duygusal bir şarkı söylüyor.
Evet.
Herhalde Cerrahpaşa'yı söylüyor.
Evet.
Belki o anda babası geldi aklına.
Bak hocam bak.
Evet.
Şimdi sırtını tutacak.
Orada bir ara bir sırtını tutuyor.
Ayağa kalkıyor tekrar.
Bu demin verdiğini tekrar veriyor.
Aynen.
Bunun devamında benim ilgimi çeken,
Volkan Konak, ben konserine gittim. Çok hareketli, yerinde durmayan birisi. Dikkat et, oturuyor, yürümüyor, yürüyemiyor, takatı yok.
evet.
Ve oturmaya çalışıyor. Bak tekrar oturdu.
Eyvallah.
Evet.
Eyvallah.
Normalde kalkıp yürür aslında.
Eyvallah.
Bunlar hep sinyal miydi hocam?
Takatı yok. Bence sinyal. O anda olmaya hafif hafif, bakın terlemesi. Ha bu arada kapalı ortamlar da çok tehlikeli.
Öyle mi?
Işıklar, sisler, işte dumanlar, kalabalık bir ortam, klima doğru çalışır, eksik çalışır.
Sis, duman, havasız.
Bir de üstüne duygusal bir şarkı söylüyorsun, birden bağırıyorsun.
Haleti rüyam, psikolojim, nabzın, darman duman.
Tabii. Peki ben sana bir şey söyleyeyim. Benim hep söylediğim bir şey var. Bilmiyorum tabii, Volkan Bey'in özgeçmişini bilmiyorum. Yüksek tansiyonu mu vardı acaba?
Şunu söyleyeyim. Kendine dikkat edermiş ama son dönemler bayağı da titizlenmiş, yemesi, içmesi, kilo vermiş ama bundan 5-6 ay önce bir stent takılmış.
Bak işte onu bilmiyorduk mesela. Çok önemli. Muhtemelen insanlar üzüldü. Hani biz hep sizin programlar panik atak ya da işte psikolojik durum, stres çok önemli diyoruz.
Evet. Tabii. Tabii.
Adrenalin sekresyonu oluyor.
Ya hocam işte ben yaşadım, hatırla sen telefonda, Allah razı olsun hocanın hakkını ödeyemem.
Evet, evet, tansiyonu yükseldi. Evet.
Bu kadar dünya nezaketlisi, tevazulu bir hoca. 3 gün beni terapi etti ve dediğinin hepsini yaptım ulan hiçbir şey olmadı. Yani psikoloji o kadar etkili.
Geçti gitti.
Şimdi yüksek tansiyona bağlı hep sizin programlarınızda anlattığım 3 tane önemli komplikasyon var.
Evet hocam.
Birincisi aort damarı cart diye yırtılır. Aynı o Erdoğan'da olduğu gibi.
Bir anda mı olur?
Yırtılır birden, patlar damar. Sonra ne olur?
Ne olur?
Küt düşer.
Gittin.
Gitti. Şimdi mesela yere düştü, çakıldı. Belki diseksiyon, aort damarı yırtıldı. Ya da kalp krizi geçirdi. Yüksek tansiyonda kusma, tansiyonu aşırı düşük olduğu için vücudun verdiği bir tepki
Hocam o kusma ne sonra?
Tepki.
aslında. Yani niye?
He.
Vücut bir şekilde tansiyonu yükseltmek zorunda beyni korumak için. Vücut tepki veriyor ki tansiyon yükselsin.
Ondan mı bulanıyor? Kusuyor. O, miden bulanıyor yüzden kusuyor musun?
Tabii tansiyonun çok düşüyor, tansiyon yükselsin diye yapıyor. Kalp krizinde de biz mide bulantı, kusmayı çok görürüz. Aslında o da belirtilerden bir tanesi. Kalp kriz belirtilerinden bir tanesi.
Mide bulantısı.
Tabii.
Hocam buradan izleyiciye de bir mesaj verelim. Yani bu son görüntülere baktığımızda şimdi elini böyle götürüyor.
Tövbe.
Tabii bir huzursuzluk hali var. Mesela huzursuz hissetmek vücutta bir ağrı, bir sinyal. Göğüste bir sıkışma oluyor. Kola, omza ve sırta vuruyor. Siz anlatın lütfen neler sinyal?
Şimdi bir kere Kalp krizi pat diye gelmez. İlla ki ufak tefek belirtiler. Buradaki problem şu arkadaşlar. Arabamıza verdiğimiz kıymeti kendimize vermiyoruz.
Vermiyoruz. Doğru, doğru.
Yani biz arabamızı bayramdan önce herkes, geçen bir haber vardı.
Çok doğru.
Servisler tıklım tıklım arabalar. Peki kendinize hiç baktırdınız mı bayramdan önce?
O kadar doğru. Yok.
Hatta ben buradan Çalışma Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'na ve Turizm Bakanlığı'na bir duyuruda bulunayım ya. Böyle değerli insanlar, 50 yaşı devirmiş sanatçılar, akademisyen neyse bir şart. Hani sen şimdi bir iş yeri açarken sağlık raporu istemiyorlar mı?
Neler istiyorlar?
Tamam, konser mi yapacaksın kardeşim? En son yapılan kalp muayenesini bana getir kardeşim demelisin. Çünkü ihmal ediyoruz.
Bu bile zorunlu kıl diyor hoca.
Tabii ki yani yazık değil mi?
Tabii.
Şimdi biz bir daha Volkan Konak'ı getirebilecek miyiz?
Asla, asla.
Nerede ya adam böyle sanatçılar dediğin gibi o kadar nadir yetişiyor ki.
Böyle birisi bir daha olur mu?
Şu kritik soruyu soralım mı hocam? Bu eksikler olmasaydı, orada bir cihaz, acil durum ekibi, ambulans olsaydı, yaklaşık 30-40 dakikada orada masaj yapıldı. Volkan Konak hayatta olur muydu?
Yani tabii ki bu kesin olurdu olmazdı değil ama en azından içimiz daha rahat olurdu.
İhtimaldir diyor hoca.
Ya kardeşim tevekkül nedir?
Her şey yapıldı ama.
Tedbirimizi aldık, takdiri Allah'a bıraktık.
Tuhaf. Ama al.
Tevekkül bu. Tedbirini alacaksın.
Tabii önce tedbirini bizde o iyi ki yok.
Bak basit bir örnek vereyim. Biz bunu ben sizin programlarınızda defaatle söyledim. Bir daha söylüyorum. Elektroşok cihazı nerelerde bulunmalı?
Heh. Bravo o çat diye tamam.
Şimdi Volkan Konak'ın başına gelen şöyle bir şey olmuş olabilir mi? Kalp krizi de geçirse, ne geçirirse geçirse. Her kalp krizi pat diye yere düşüp bayılmıyor, ölmüyor.
Tabii fenalaşıyor, oturtuyorlar falan.
Ya önce bir soğuk soğuk terliyor, kendimi kötü hissediyorum diyor, üstümde bir baskı hissi var diyor. Dikkat et, erkekler genelde şöyle elini de göğsüne koyarlar böyle, tamam mı?
Doğru.
Böyle ölüm korkusu vardır gözlerinde, telaşlıdır, heyecanlıdır.
Doğru.
E peki ne oldu biliyor musun? Kalp şöyle çalışıyor.
Evet.
Evet.
Volkan Konak'ta birden bir şey oldu.
Durdu.
Bir şey belki şöyle yapıyor. Kalp basmıyor ama titreşiyor.
Şu sinyal veriyor.
Ona sen bir elektroşok vursan anında düzelir.
Belki toparlayacak mı?
Anında düzelir.
Hocam bu ne kadar bir alet?
Ya çok basit küçücük aletler de var. Daha komplike aletler de var.
Zaten orada bir ambulans olsa, acil durum ekibi, onlarda bu aletler olur değil mi?
Ya kesinlikle olur.
Bu kadar.
EKG cihazı olur. En azından ritim sorunundan emin değilsen nefesine bakarsın. Ya ben dikkat ettim, oradan bağırıyor. Ambulans yok mu, ambulans yok mu diye vatandaşın biri bağırıyor.
Evet, evet.
Orada da Allah'tan işte duygusal da bir
Bir doktor arkadaş.
Evet.
paylaşım yapmış doktor bey. Ya o gitmiş masaj falan yapmış ama ne yapabilirsin? Bak bizim Türkiye'de Hep küçümsüyoruz ama o kadar güzel şeyler var ki ambulanslarda artık yerli otomatik kalp masajı yapan robotlarımız var ya.
Öyle mi?
E tabi yeni üretilen.
Senin üstüne koyuyor mu, yapıyor mu o?
Evet, ne kaburganı kırıyor, onu belli bir basınçta yapıyor, yapıyor. Çünkü sen insanoğlu ne kadar yaparsa yapsın yorulur.
Tabii onun dozajı hem yoruluruz tabii.
Belli bir zamandan sonra ellerin tutmaz.
Veya fazla şiddet uygularız gibi.
Tabii kaburganı kırarsın, bilmem ne yaparsın.
Bir de şeye bakalım hocam. Arkadaşlar rica ediyorum. Çok acı, çok üzülüyoruz ama yere yığıldığı andan sonra herkes bir başına toplanıyor.
Bakın
İşte evet.
Kaldırıyor, çekerek kaldırıyorlar.
şuuru kapalı.
Bak burada mesela
Bakın şuur.
Şur kapalı, evet.
hatalar var mı hocam? Çünkü bir karga tulumu bir kaldırıyorlar, bir tekrar yatırıyorlar.
Kapalı şu an.
Biz bu anlarda hepimiz öğrenelim diye soruyorum. Ne yapmalıyız?
Yani bir kere tabii etrafının çok kalabalık olması çok doğru değil. İş bilen bir tane adam ya da iki tane adam olsa yeterli.
Doğru değil.
Sert bir yere yatıracaksınız.
Tamam.
Eğer kusma ihtimaline karşı ilk başta anlamak için hafif yan çevireceksin.
Ha.
Hani kusar musar mı diye. Nefes alıp almadığına bakacaksın.
Yutmasın kus.
Şuradan bilekten nabza, oradan alamıyorsan şah damarından nabza bakacaksın. Atım var mı yok mu? Eğer bunlardan şüpheliysen sen bu hastaya bir an önce kardiyopulmoner resüsitasyon, yani
Evet.
Yani
kalp akciğer canlandırması yapmak zorunda. Kalp masajı ve nefes. Peki hangi durumda kalp masajı yapmayalım? Herkese yapalım mı kalp masajı?
Heh. Ve hangi durum?
Mesela şuuru kapandı, nefes almıyor, nabız alamadın.
Hangi durum?
Hemen başlaman lazım. Orada çok kritik dakikalar var. O dakikalarda kalp masajına ve suni teneffüse başlaman lazım eğer nefes de almıyorsa.
Neye başlamam? Masaja. Ha.
Ama ya iyi kötü ıh ıh diyor ama şuuru yerinde.
Diyor. Ha.
Yani sana cevap veriyor. İyi kötü nabız var gibi ama
nabız var.
Var gibi.
yok gibi. Kalbi de böyle bir arada aritmileri var. Sen şimdi o kalp masajı yaparak kalbi durdurursun.
He.
Yani dolayısıyla tam tersi tabii.
Bak bu sefer de tam tersi etki yapıyor.
O yüzden mümkünse ya her ilk yardım bilen, baktın ortamda kimse yok. Tabii ki mecburen ilk yardımı ilk bilen vatandaşın bunları yapması lazım.
Hiçbirimiz bilmiyoruz işte, sorun orada hocam. Burada mesela nabza bakıldı mı? Ben bakılmadı gibi görüyorum o kalabalıkta.
Vallahi ilk başta sesleniyorlar herhalde anladığım kadarıyla.
Bak anlaşılamıyor.
Bakın şuuruna bakıyorlar.
Halbuki şu anda saliseler bile önemli değil mi?
Çok önemli, çok önemli, çok önemli.
Hocam kıpırdatmak mı kıpırdatmamak mı?
Orada şimdi normalde buradaki kıpırdatmanın bir önemi yok.
Yok mu?
Yürütmek mi, yürütmemek mi? Esas o.
He.
Mesela adam kalp krizi geçiriyor.
Evet.
Gel seni kardeş arabaya bindirelim, bir hastaneye götürelim.
Onu dediniz siz, yok.
Sakın ha.
Sakın dediniz.
Niye? Sen şimdi kalp krizi geçiriyor. Ne demek kalp krizi? Damar tıkalı, o bölgeye kan gitmiyor. O bölgede kuru çöl, nekroz geliyor. Yani oralar ölmeye başlıyor. Kalp krizinin amacı ne? Oraya gelen kanal tıkanıyor. Devamında kocaman bir nekroz oluşuyor. O nekrozu küçültmen için hastayı çok yürütmeyeceksin. Kalp otomatikman kendini zaten şey altına alıyor. Yavaşlıyor, basıncı düşüyor. Çünkü niye? Kalp hızlanırsa daha çok kana ihtiyacı var.
O bölge hızlıca ölür. Dolayısıyla senin yürütmemen, onu diyelim ki 112 gelmiyor ya da acil gelmedi, ambulans gelmedi. Arabana koyup ama yürütmeden hemen hastayı arka koltuğa uzatıp bir an önce onu götürmen lazım. Hemen anjiyo alman lazım. Bak bundan 20-30 sene önce konsept şuydu Hakan. Kalp krizi geçiren insanlar acil anjiyo alınmazlardı. Yoğun bakım alınırlardı. Serumdan kan cıvıtıcı ilaçlar verirlerdi. Ölen ölür, kalan sağlar bizimdi. Ertesi sabah sağ kalırsa hasta, kan değerleri düştükten sonra bir hafta sonra bir anjiyo yapalım denirdi. Şimdi öyle değil. Şu anda dünyada da Türkiye'de de hemen hastayı kalp krizi geçirir, hemen alıyorlar anjiyo odasına. Anjiyosunu yapıyorlar. Gerekli yerlere stent, gerekli yerlerde o pıhtılara müdahale yapılıyor.
Müdahale.
Hatta ve hatta hemen acil bypass'ı alıyorlar gerekiyorsa. Çok %90'ı gerekmiyor da %10'u gerekebilir. Acil bypass'ı alıyorlar. Konsept değişti, ulaşım değişti. Ya bu insanlar özellikle sanatçı kesiminin illaki ekonomik seviyeleri yüksek.
Tabii tabii imkanları var.
Özel sigortaları var. Ben buna çok üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Ya diyorum ya, Volkan Konak belki arabasını bakıma götürmüştür bayramdan önce. Ama kendisini götürmemiş. Keşke götürseymiş. Keşke. Niye? Çok büyük bir sanatçı. Şimdi hepimiz üzülüyoruz.
Hocam bir şey sorabilir miyim özür dileyerek? Velev ki 4-5 ay önce gitmiş ama buraya gelmeden 10 gün önce gitmiş olsaydı, yine kalbinin tetkikini yaptırmış olsa bu şu anda olanla ilgili bir sinyal yakalanabilir miydi?
Bilinebilir miydi?
Şimdi şöyle, yani koroner damarında eğer darlık varsa, mesela stentin içinde yeniden bir daralma olduysa yapılan tetkiklerde illaki çıkar.
Evet. Ha. Çıkardı.
Ama hocam Volkan Bey bakın şarkı söylüyor, heyecanlı, dinamik bir adam, duygusal bir adam.
Evet. Aynen.
Ağlarken tansiyonu 220 oldu.
Doğru.
Olabilir.
Duygusallık bir kere otomatikman onu oynatıyor.
Tabii, tabii, tabii. O arada da kalp krizi geçirdi. Ya da o arada aslında birden yere yığılması sadece kalp krizi sonucu değil. Kalbin elektrik sisteminin kontak kapatması.
Ha. Sistem kendini kapatıyor.
Kalp artık atmıyor. Kalp atmıyor.
Ama hocam zaten Hakan'ın az önce söylediği bilgi önemli. 2 ay önce mi demiştim? Bir stent hikayesi var.
Yok, 4-5 ay önce.
4-5 ay önce. Benim aklıma şu geliyor. Bunu da konuşmazsak bence olmaz. Biz bilim diye bazı ön kabuller bize dayatıldı hocam ve biz bu ani ölümleri, genç yaşta ölümleri çok duyuyoruz. Şimdi biz Volkan Konak'ta da elimizde tek bir olağan şüpheli var, o da aşı. Yine bunun izini aramalı mıyız?
Ya arasak dahi stent takıldığı için zaten kan sulandırıcı alıyordur muhtemelen.
Çok iyi bakıyormuş kendisine.
%99.9. Tamam, demek ki düzenli ilaçlarını da alan birisi.
Feci dikkat ediyormuş, alıyormuş.
Ben burada stresin, daha ön planda olduğunu düşünüyorum. Düşünsene, şarkıyı söylerken yaşayan, dedim ya halk ozanı.
O kadar doğru bir tespit ki o psikoanaliz yaptınız.
Ki tabii ki.
Çünkü ben de hepimiz insan olduğumuz için duygularımızla bütün vücut kimyamızı bozuyoruz. Sinirlenince ağzımız kuruyor. Halbuki gizli şeker vardır. Ne bileyim nabzın artıyor falan. Dediğiniz gibi burada şarkılarını okurken ki haleti ruhiyesi onun bedenindeki biyolojisini bozuyor. Hoca dediği gibi belki tansiyon orada bir anda.
Yani dedim ya, ya da
Ya da
yüksek tansiyona bağlı beyin kanaması oldu. Çünkü hastanın o anda şuuru kapalı.
o da olabilir mi hocam?
Olabilir tabii.
Ha.
Yani kesin %100 kalp krizi. Biz stent takıldı, hikayesine bakıyorsun. İlk akla tabii ki kalp krizi gelmeli.
Kalp krizi gibi diyoruz.
Ama illa kalp krizi olmayabilir.
Beyin kanaması da bu olur mu hocam pat diye?
Olur, olur.
Ebru Gündeş'te hatırlıyoruz
Sonra arada kalkıp kusma.
Şimdi tabii oradaki problem beyin kanamasında kalbi durmayabilirdi.
mesela.
Hani orada da öyle bir şey var. Evet, şuuru kapanır, yere yığılır ama kalbi pat diye durmaz. Kalp masajına illa ihtiyacı olmaz. %90'ın üzerinde bir kalp krizi olduğundan şüphem yok.
Evet.
Peki hocam 30-40 dakika kalp masajı neden işe yaramadı? Ne oluyor o sırada?
Şimdi büyük olasılıkla büyük bir damar tıkandı. Bu arada titreşim bozukluğu, işte dedim ya 30-40 dakika yapana kadar orada bir elektroşok cihazı bulunsa, şak diye bir vursan, kalp tık tık yaptı mı hemen hızlıca 112'yi çağırırsın ya da neyse ambulansa yetiştirirsin.
Yapsan nabız verir.
Zaten buradaki problem zaman kaybı.
Tabii ya öyleymiş, inanamazsınız.
Kapıda ambulans, sağlık arkadaşlar, emekçileri orada gidecekti. Gerekenleri zaten yapıp apar topar hızlı bir şekilde hastaneye yetiştireceklerdi. Çünkü hastaneye geldiğinde zaten ölmüş maalesef.
Vefat etmiş. Evet hocam.
O arada ölüm sebebini net anlarsın. İşte gerekli tetkikleri yaparsın, kanlarını alırsın, MR'a götürürsün gerekiyorsa ya da hemen anjiyo alırsın gibi gibi.
Hastaneye geldiğinde vefat gerçekleşmiş mi
Evet.
Evet, evet öyle gelmiş.
hocam?
Çok basit ya. Arabanızdan daha çok kendinize değer verin. Siz o arabayı bir daha kazanır, daha iyisini alırsınız. Ama o araba sizi bir daha almaz. Bir daha Volkan Konak gelmeyecek kardeşim bu
Bu kadar. Doğru.
Gelmeyecek hocam.
ülkeye.
Siz varsanız hayat var.
Tabii ki ya, bu kadar basit. Ya bir doktora gitmek. Öyle ya da böyle. Bugün her yerde doktor var artık. Hocam randevu alamıyorum. Ya zorla kardeşim. Acile git.
Çabala.
Göğsün mü ağrıyor? Bekleme doktoru. Randevuyu bekleme. Git acile kardeşim.
Eyvallah.
Gerekirse hakkını araya. Ya de ki kardeşim benim göğsüm ağrıyor. Ben kalp, bak ailemde riskler var. Tütün kullanıyorum, şunu yapıyorum, şekerim yüksek, tansiyonum yüksek. Risk faktörümün doktorların saydığının 10 tanesi de var bende. Sana bakmazsa o doktor, o zaman biz gel beraber hesap soralım.
Eyvallah.
Çabala.
Kesinlikle hocam, önemli bir şey söylediniz. Metin Arolat'a baktığımızda o da kapalı bir alanda, sahnede, duman, sis, sıcak hava, havasız bir ortam.
Evet.
Aynı şekilde Volkan Konak'ta da benzerini gördük.
Ses
Ses, doğru. Neler tetikler kalp krizini?
İnanılmaz. Ya dedim ya, senin şimdi adrenerjik sekresyonu, adrenalin sekresyonu arttıran her şey tetikler. Ses tetikler. Çünkü adam ne konuştuğunu ya da duymuyor. Çünkü ses sanatçısının meziyeti çok zor. Kolay bir iş değil.
Doğru.
Orada o insanlara performans sergileyeceksin. O insanların gürültüsünü düşün. Bir de orkestranın gürültüsünü düşün. O arada da senin sesin ön plana çıkmalı.
Çok kaotik bir ortam.
Kendini zorlayacaksın.
Ortam.
Kendini zorlayacaksın. Otomatikman tansiyonun zaten yükselecek. Sen ne yaparsan yap.
Ya hocam çok özür dilerim. Sahne, ekran da öyledir. Beyazıt Öztürk kulakları çınlasın. Yıllar yılı adam Beyaz Şov yaptı şeyde, burada Kanal D'de. Ben TV8'de sabah yine klasik biz garip kurava programımı yapıyorum. Bana konuk oldular. Titriyor. Ya Hakan dedi, ne zor dedi. Şimdi ben yıllar yılı dedi gece program yaptığım için dedi konuk ağırlamakla konuk olmak arasında canlı yayında öyle. Yani ekrana çıkmak bile heyecanlandırıyor insanı, nabzını yükseltiyor.
Tabii.
Dediğiniz gibi şimdi sahneye çıkıyorsun.
Yükseltiyor, doğru.
Yüzlerce insan, ışıklar üstünde senin spotlar. Çıkıyorsun, bir sorumluluğun var.
Dikkat ediyor musun?
Üstesinden gelmen gereken.
Sanatçılar sırılsıklam terliyor.
Terler.
İnanılmaz terliyorlar.
Doğru.
Zaten ışıklar, spotlar, etraf, zaten kapalı ortamlar zaten sıcak.
Evet.
Bir de üstüne efor harcıyorsun. Yani sen şimdi şöyle düşün, sen her gün koşan adamsın.
Evet.
Nasıl terliyorsun?
Uuu. Su.
Yani düşün. Bu arada orada kimyasal sisler, misler, bir şeyler geliyor.
Su.
Bu arada yani tabii ki
Doğru, ışık, ışık mışık.
Bunlar da etkilemiş, tetiklemiş olabilir.
bu mesleğin belki de handikapları ama bu profesyonel yapanlar bir şekilde.
Gel.
Bir de maalesef sanatçı arkadaşlardan kendilerine bakmıyorlar.
Bakmazlar.
Stres içinde yaşamları.
İstisnalar hariç bakmazlar.
Yani kötü alışkanlıkları olanlar oluyor, başka sıkıntılar olanlar oluyor, düzenli uykuları yok.
Var.
Bak düzenli uyku ne kadar önemli.
Doğru. Öyle öyle değil mi?
8 saat kesintisiz uyku o kadar önemli ki kalp sağlığına da önemli, beyin sağlığına da önemli, kilona da önemli. Yani her şeye düzenli uyku diyoruz.
Önemli.
O kadar önemli ki. Hormonal dengen bozuluyor.
Doğru. Özellikle ses sanatçı arkadaşlarımız hep geceleri konserleri icra ettikleri için o mesela gece yarısı falan anca uyuyorlar onlar. Doğru düzgün uyku alamıyorlar yani.
Kesinlikle öyle. Kesinlikle öyle.
Hocam mesela 12 kez kalbi durup hayata yeniden dönen biri var. Bu da bir mucize, inanılmaz.
O da acayip bir şey.
Biz geçen vermiştik Hakan galiba 60 dakika kalp masajıyla da aynı şekilde dönen var. Bunlara bir kişinin geri dönüp dönmemesine ne karar veriyor?
Onların kalp damarları açık.
Koroner damarları tıkalı değil. Kalp besleniyor.
Bir şekilde kan gidiyor.
Sadece ritim sorunu oluyor. Bakın genç yaşlarda, o 20 yaşında kalp krizinden öldü deniyor mesela.
Tabii.
Aslında onların büyük bölümü kalp krizinden ölmüyor. Kalp kası iltihabından ya da kalp kası ailevi hastalığından, kardiyomiyopatiden ileti sistemi, kalbin elektrik santralinde sorun oluyor. Elektrik santralinde kesintiler oluyor. Pat diye düşüyor. İşte o insanlar masajla dönebiliyorlar.
Hocam yaş aldıktan sonra kalp krizini atlatma ihtimalinin yükselmesi neyle bağlantılı?
Şimdi şöyle düşün. 30 yaşında bir adam kalp krizi geçirdi. 70 yaşında amca aynı damarları tıkandı.
Ha?
Hangisi ölüm riskine daha yakın?
Genç olan mı?
Genç olan.
Niye?
Sebep? Kalbi idmansız çünkü.
Ha.
70 yaşındaki bir adamın koroner damarındaki plak zaman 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 yıllar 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 içerisinde artıyor artıyor artıyor. Bir gün pat diye pıhtı oturuyor ya da o damar, oradaki plak yarılıyor, içine trombositler geliyor, pıhtı oluşuyor, o bölgeye kan gitmiyor ama yan dallar iyi geliştiği için kolateraller 70 yaşındaki amca kolay kolay ölmüyor.
Kurtarıyor.
Ama 30 yaşındaki çocuk, gencecik çocuk idmansız yakalanıyor. Hani bu şeye düşün, hiç koşmamışsın, yürümemişsin, 90 dakika maça çıkarıyorlar seni. Mümkün değil, çıkaramazsın.
Basitçe. Hocam bir şey daha sorabilir miyim? Her ikisi de kötü alışkanlık biliyorum. Biri tütün, biri alkol. Hangisi oran salladığınızda hangisi daha kalbe zarar?
Şimdi kronik inflamasyon dediğimiz hadisede ikisi de en büyük düşmanımız. Ya vücuttaki yangına biz eskiden şöyle bir inanış vardı halk arasında.
Ha, bak iyi bildi.
Ya tütün zaten zararlı kardeşim, yıllardır biliyoruz.
Evet o.
Kalp damarlarında tıkıyor, kanser yapıyor.
Evet.
Doğru, bunu hep biliyoruz. Öbürünü biraz daha masum gösteriyor.
Öyle gösteriyor. Hatta bazen ben şunu da duydum, özür dilerim.
Kanı sulandırıyor.
Ha, bir kadeh iç iyi gelir.
Kanı sulandırıyor. Akşamları bir kale içiyorum hocam, çok iyi geliyor.
Ha.
Yok kardeşim.
Yok.
Yangına benzin döküyorsun. Tabii şekere davetiye çıkarıyorsun. Obeziteye davetiye çıkarıyorsun. Hiç gerek yok. İkisi de kesinlikle zararlı.
Hiç gerek yok.